İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Cihan Kaplan. Bu videoda tam 10 tane maç analizi yapacağız. 10 maçın oranlarına bakacağız. 3 tane de kuponum olacak. Daha doğrusu bu kuponlardan bir tanesi biliyorsunuz benimle birlikte çalışan Yeşilçam'a ait olacak. Yani bir Yeşilçam kuponu, bir benim ideal kuponum, daha doğrusu iki tane benim ideal kuponum olacak. Bu sefer çok riskli kupon yapmayacağım. Biraz şeyden bahsedelim. Çok teşekkür ederim destekleriniz için. Gayet güzel gidiyor her şey. Yorumlarla destekliyorsunuz. Aynı zamanda izliyorsunuz. Çok sağ olun. Her şey yolunda şu an. Teknik olarak bazı aksaklıklar var hala. Onları düzelteceğim elimden geldiğince. Şu an temel kurgu yapabiliyorum. Biraz daha böyle geliştireceğim. Merak etmeyin. Daha güzel videolar olacak. İçeriklerimiz olacak. Bu arada hazır durmuşken daha maçlara girmeden biliyorsunuz katıl gruplarımız var. Fena da gitmedik. Zaten çok uzun zaman olmadı biliyorsunuz katılda başlayalı. Mesela ilk başladığımız gün 18'de 14 yaptık. Yani 18 tahminden 14'ü geldi. Arada verdiğimiz kuponlar falan da vardı. Diğerinde 27'de 21 yaptık. Bayağı iyi gittik. Zaten Cuma günü ana kanal, ana Telegram yani ücretsiz Telegram grubumuzdaydık. Bu arada ücretsiz Telegram grubunu yorumların altına hashtagleyeceğim. Oradan gelebilirsiniz. Ücretsiz Telegram grubuna da her gün muhakkak mesela Yeşilçam'ın analizlerini atıyoruz. Kendi düşündüğü, seçtiği maçların bütün analizlerini oraya atıyor. 2-3 tercih olarak. Aynı zamanda gün içinde canlılar falan da atıyoruz oraya. Kupon atıyoruz. Yani orası bizim için atıl bir yer değil. Düzenli olarak orada da paylaşım yapıyoruz. Telegram grubuna gelince göreceksiniz zaten orada tablolarını. Tabloların sonucunu da sonradan paylaşıyoruz. O yüzden bu videoda Ersin'in de bir kuponu olacak videonun sonunda. Şimdi günün maçlarına gelelim. 10 tane maçımız var. <laughs> Ya ne oldu? Geçen şimdi maç izliyorum. Maçta anlatayım bunu videoda dedim. Ya çok komik. Ya hangi maçta izlersem izleyeyim, tamam mı? Biri tükürdüğü zaman sanki böyle kamera özellikle böyle oraya gidiyormuş gibi oluyor, tamam mı? Tükürük kamerası diye bir şey mi var yani? Abi tükürecek tükürecek hadi koş falan diye böyle bir durum oluyor yani. Tam böyle adam koşuyor falan, şutu atıyor vesaire, işte Mbappe şutu atmış falan, dışarı çıkmış falan. Tam böyle tüküreceği sırada böyle adam geliyor böyle hop zoom, tam tükürdüğü sırada görüyoruz o tükürüğü abi. Ya şunu yapmayın ya. <laughs> Bırakın adam bir boşta tükürsün yani. Sonra şey işte kadınlar özellikle çok ayar oluyorlar. Biz alıştık artık da tükürüyorlar falan. Kavga mavga vesaire her şey oluyor da kadınlar falan çok iyi. Bu ne ya, bunu mu izliyorsunuz falan gibi şeyler oluyor. Erkeklerden de tabii iğrenen vardır yani görünce. Bana artık şey gibi geliyor, normal gibi geliyor da bir arkadaş söyleyince ayıldım ben de. Hakikaten ya tam böyle tükürdüğü anı odaklıyormuş gibi. Tükürecek tükürecek hadi abi tükürecek ya. Ya kaçırdın ya. Yani Messi'nin tükürüğünü nasıl kaçırırsın ya falan. <laughs> Öyle bir durum oluyor. Onu da öyle anekdot olarak anlatayım dedim. Neyse.
Maçlarımıza gelelim. Beşiktaş'la Antalyaspor'un maçı var. Biliyorsunuz. Beşiktaş'ta çok önemli eksikler yok. Yani eskiden çok önemliydi mesela Atiba bizim için ama Atiba artık yaşlandı biraz. Maçın içinde daha az etkin oluyor. Onun dışında Umut Meraş yok falan. Antalyaspor'da hemen hemen hiç eksik yok. Antalyaspor deplasmanlarda çok sallanıyor biliyorsunuz. Beşiktaş da evinde gayet iyi durumda. Ama yine de yani böyle bir ara verdikten sonra takımlarda toparlanmalar olabilir. Antalyaspor da aslında temelinde iyi bir takım. Evde gösterdiği performansı görüyorsunuz. Yani bütün herkese diş geçirebiliyorlar. Nedense deplasmanlarda bir tutukluk söz konusu yani. O yüzden ben bu maçta aslında Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Evindeki performansından dolayı. Maç sonucu 1'in oranı 1.55. Bu ilk tercihlerimden bir tanesi. Bir tercihim daha var. Bu arada videoda bir korner kuponu yapacağım. Mesela bu maçın kornerini alacağım. 8.5 üstü kornerini. Beşiktaş'ın da korner kullanabileceğini, Antalya'nın da kullanabileceğini düşünüyorum. 1.52 bunun oranı var. 8.5 üstü korneri. Bir de maç sonucu 1. Beşiktaş evinde bence hata yapmaz diye düşünüyorum. Diğer maçlarımıza gelelim. Sporting Lisbon'la Famalicão'nun maçı var. Ben Sporting Lisbon'un bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Zaten herkes baktığı zaman bunu düşünüyor. Maç 2.5 üste gider diye düşünüyorum. Yani Famalicão çünkü herkese gol atabiliyor. Gol atmadıkları hiçbir takım yok neredeyse. Son 6-7 maçta bir maç berabereler galiba yanılmıyorsam. Sporting de biliyoruz ortalama 2 gol atıyor bir maçta. Yani 2 tane o atsın, bir tane o atsın, 2-1 Sporting. Zaten bir önceki maçın skoru da öyleydi. 2-1 Sporting kazanmıştı. Bu maçı da yine böyle 2-1 gibi Sporting kazanır diye düşünüyorum. 1 ve 1.5 üstün oranı 1.39. Bence mantıklı. Ev 1.5 üstün oranı açmışlardı önce 1.38'den. Eğer bulursanız bence en mantıklısı bu olabilir. Ya da yurt dışından oynayan arkadaşlarımız için söyleyeyim. Yurt dışından değerlendirecekler için Sporting 2 gol atar çok mantıklı. Bizde 1.38 ise yurt dışında 1.55 civarı, yani 1.50-1.55 civarıdır diye düşünüyorum. Bence mantıklı bir oran. Bu arada yurt dışı demişken bir katıl VIP grubumuzda da yurt dışından oynayan insanlar için, yurt dışında oturan, bizi takip eden insanlar için de ekstra kupon paylaşıyoruz. Onu da söylemiş olayım. NBA kuponlarımız oluyor. İşte Premier Lig falan daha gelmedi. İşte maçları daha yeni tekrar başlıyoruz. Korner kuponlarımız da olacak. Yine mesela bugün Bayern, geçen videoda şey söylemiştim. Bayern Münih ilk yarı daha fazla korner kullanır. Gerçekten öyle oldu ama 2 korner kullandı. Yani 4.5 üstü alsaydık yatmış olacaktık. Biz ilk yarıdan kurtardık şansımıza. Zaten ilk yarı 1.5 üstü oldu. Bayern Münih kazandı gibi diğer seçenekler geldi. Onun dışında efendim Dortmund'la Leverkusen'in maçı var. Dortmund'da eksikler var. Halamın oğlu eksik. Haaland. Yani Haaland'ın eksikliğini Dortmund bazen hissediyor, bazen hissetmiyor. Bunu bilemiyoruz ama Leverkusen maçında bence çok da hissetmezler. Yani iki takım da sonuçta bir ezeli rekabet var. İki takım da iyi durumdalar. Leverkusen deplasmanlarda gayet iyi. Dortmund evde çok iyi. Maçta belki çok gol çıkmayabilir ama iki tarafta atar diye düşünüyorum. Karşılıklı gol varını alıp çıkmak lazım diye düşünüyorum. 2.5 üst, 3.5 üst tabii ki olacaktır ama onları canlıdan değerlendirmek daha mantıklı geliyor bana. Onun dışında efendim bundan çıktık şimdi, Dortmund maçını kenara koyduk. 2.5 üstü de olası tabii ki. St. Gallen'le Young Boys'un maçı var. Biliyorsunuz Zürih, geçen videoda söylemiştim, Zürih kazandı 3-1. Lider şu an. Young Boys da Zürih'in aşağısında ve Zürih'i yakalamak isteyecektir. St. Gallen'i yenerler diye düşünüyorum. Bu arada Zürih kazanırın oranı da 1.209'du geçen videodan. Onu da hatırlatayım efendim. Tebrik ederim eğer değerlendirdiyseniz. Bu arada diğer videoda olmayan, yani gelmeyen maçlarım da var tabii ki. Onları da söyleyebilirim ama çok zamanınızı almak istemiyorum. Zaten şeyde belirtirsiniz siz yani şu yattı bu yattı. Herkes biliyor zaten. Vaduz gelmedi, işte karşılıklı gol olmadı falan. Neyse St. Gallen Young Boys maçında 2.5 üstü de mantıklı. 1.33 bunun oranı. 3.5 üstünün oranı da 1.83 açmış. Bence riskli kuponlara bu da girebilir. Maç sonucu 2'nin oranı da 1.52. Bence gayet mantıklı. Young Boys'un böyle bir şeyi varken, Zürih'in gerisinde kalmışken ve Zürih kazanmışken bu maçı kazanmak isteyecektir diye düşünüyorum. Evet, o zaman Juventus maçına geçelim. Juventus'la Hellas Verona'nın maçı var. Juventus'ta bu arada bayağı eksikler var. Bonucci falan eksik. Bayağı ciddi eksikler var. Zaten biliyorsunuz Chiesa sakatlanmıştı. Bu arada Milan'ın Inter Milan'ı yendiğini de biliyoruz. Yani puan olarak Juventus'un yaklaşması için bir fırsat bu. O yüzden de bu maçı iyi değerlendireceklerdir diye düşünüyorum. Ama Hellas Verona'da herkese atabilecek bir takım. Ben maçın karşılıklı gol vara gideceğini düşünüyorum. Yani Juventus bastıracaktır. Yine bu maçı kazanabilirler diye düşünüyorum. Ama deplasman 0.5 üstün oranı da mantıklı. Bence Hellas Verona'da bir gol bulur. 1.47 bunun oranı var. Karşılıklı gol varının oranı 1.67. Muhtemelen de Juventus bu maçı kazanacaktır diye düşünüyorum. Ama bunu kuponlara önermiyorum. Çünkü çok fazla eksiği var. Görmek lazım yani maçta. Maç içinde canlıda Telegram grubumuzda falan değerlendiririz diye düşünüyorum. Genk ve Zulte Waregem maçı var. Biliyorsunuz Zulte bizim karşılıklı gol var takımımız. Ama burada karşılıklı gol varını almayacağım. Çünkü Genk Zulte'den çok daha tehlikeli ve çok daha iyi bir takım. Zulte'nin bu kadar çok gol yiyip atmasının sebebi aslında biliyorsunuz defansındaki sıkıntılar. Genk bence bu maçı kazanır. Maç 2.5 üste gider. Yani tek başına 2.5 üst yapabilir Genk bu maçta diye düşünüyorum. Zulte Waregem'den dolayı. Ama ilk yarı birinin oranı da gayet mantıklı. Yani Genk ilk yarıdan kazanırın oranı 1.58. Benim ilk tercihim bu olacak. Hani biraz daha oranı da yüksek zaten. 2.5 üstünün oranı 1.31, 3.5 üstünün oranı da 1.80. Yani isteyen risk seviyesine göre bunu değerlendirebilir. Tabii ki 3.5 üstü olan daha riskli ama gelme ihtimali de var. Bir önceki maçları da 3-1 biliyorsunuz. İlk yarı 1'i ben deneyeceğim büyük ihtimalle. Genk bu maçı ilk yarıdan kazanır diye düşünüyorum. Sonraki maçımıza geçelim. Nice Clermont maçı var. Nice bence zaten hani bence demeye gerek yok. Şu an ligin en iyi takımlarından bir tanesi. Clermont'u yenerler. Maç sonucu 1'in oranı 1.42. Ev 1.5 üstün oranı 1.55. Hani taraftan çekilen olabilir diye düşünüyorum. Bu da mantıklı bir tercih olur diye düşünüyorum. Sonraki maçıma geçiyorum. Arouca ile Porto'nun maçı var. Biliyorsunuz Arouca büyük takımlara gol bile atamıyor. İşte Braga'ya atamadılar, Benfica'ya atamadılar. Kendinden daha büyük üst sıralardaki takımlara gol atamıyorlar. Porto'da içeride dışarıda herkese atıyor. İçeride lider, dışarıda lider. Bu sene çok iyiler. Ortalama 2.5 üst tek başlarına gol atıyorlar. Arouca'yı da rahat geçerler diye düşünüyorum. Ama handikaplı değerlendireceğim. Arouca'nın gol bulamayacağını düşündüğüm için. Maç sonucu 2, handikaplısı 1.63 oran efendim. Tek başına 2.5 üst atarı, daha doğrusu tek başına 2.5 üstü 1.48. Deplasman 2.5 üstü, yani Porto'nun 2.5 üstü atarı da 1.93. Yani güzel oranlar bence. Ben handikaplı Porto galibiyetini asıl tercihim olarak alacağım. Diğerlerini de isterseniz değerlendirebilirsiniz. 2.5 üstü mantıklı. Deplasmanlarda atıyor zaten Porto. Ama 2 tane gol atar bırakır. Üzülmeyelim diye düşünüyorum. 2 gol atıp bırakırsa handikaplısı gelmiş oluyor. Diğer maçımıza geçelim. İtalya Serie A'da Bologna ile Empoli maçı var. Bir önceki maçları da zaten çok gollü, bol gollü bir maç olarak geçmişti. Ben bu maçta aslında korner değerlendirmeyi düşünüyorum. Zaten Empoli'nin maçlarında, Bologna'nın da maçlarında genelde korner çıkıyor. Empoli deplasmanlarda oynadığı maçlarda genelde maçı 2.5 üste getiriyor. Hem gol yiyor hem gol atıyor biliyorsunuz. Çoğunlukla zaten Empoli'yi görünce 2.5 üstü, 8.5 üstü korner. Bologna da aynı zamanda bir korner takımı. Ben o yüzden bu maçta 8.5 üstü kornerin mantıklı tercih olacağını düşünüyorum. 1.36 bunun oranı var. Ama 2.5 üstünün oranı da değerlendirilir maçın. 1.46'da bunun oranı var. Yani karşılıklı gol var olur bu maçta. Empoli muhakkak herkese atıyor. Bologna'ya da atarlar diye düşünüyorum. Bologna da onlara atar. Maçta 2.5 üstte gidebilir ama ben asıl tercih olarak korneri alacağım.
İtalya Serie A'da Venezia ile Napoli'nin maçı var bir de. Venezia biliyorsunuz daha defansif bir takım, defansif ağırlıklı bir takım. Napoli büyük ihtimalle Venezia'yı yenecektir. Çünkü çok daha iyiler. Bu arada eksiklerinin geldiğini, geri döndüğünü de söyleyelim. Bayağı eksik kadroyla çok sallandılar. Hazır Inter yenilmişken Napoli de iştahlanacaktır. O yüzden bu maçı kazanmak isteyecektir. Zaten ilk yarılardan çok iştahlı oynuyorlar ve saldırıyorlar. İlk yarıdan maçı koparmaya çalışıyorlar. Deplasman 1.5 üstün oranı 1.40 diye görmüştüm. Belki sonradan bunu 2.5 üstü diye güncelleyebilirler. Ben baktığımda deplasman 1.5 üstü 1.40 vardı. O da muhtemelen bir önceki maçlarını 2-0 kazanmış olmasından kaynaklı diye düşünüyorum. Ama ilk yarı en çok korner Napoli denenebilir mesela. Oranı düşük olur büyük ihtimalle. Çünkü topu Venezia'ya vermeyecekler diye düşünüyorum. İlk yarıdan kazanırı da denenebilir ama Venezia çok kapatıyor bazen. Ama ilk yarı kazanırı da kenarda dursun. O da başka bir oran olarak. Deplasman 1.5 üstün oranı mantıklıydı. 1.40 ben onu aldım. Çıktım hemen. Şimdi o zaman gelelim kuponlarımıza. Öncelikle benim video kuponlarımı söyleyeyim. Bir tane korner kuponum var. Zaten iki maça korner söyledim. Beşiktaş maçının 8.5 üstü 1.52. Empoli maçının 8.5 üstü 1.36. Toplamda 2 oran civarı ediyor. 2.06 öyle bir şey. 2 oranlık bir kupon ediyor. Bu birinci ideal kuponum. Bir kuponum daha var. Bu biraz daha riskli gibi görünse de çünkü taraflardan oluşuyor. Porto handikaplı kazanır 1.63 ve Beşiktaş kazanır 1.55. İkisinin çarpanı 2.50 ediyor. Yani bu da 2.50'lik bir kupon. Bence bu da denenebilecek bir kupon. Şimdi gelelim Yeşilçam'ın kuponuna. Yeşilçam'ın kuponunda da 3 tane maç var. Biraz daha böyle risksiz bir tane taraftan oluşuyor. Sporting Lisbon 1 ve 1.5 üstü 1.39 orandan. Anderlecht Eupen maçında ilk yarı 0.5 üst. Bu maçta ilk yarı gol bekliyor. Gil Vicente Santa Clara maçında da 1.5 üstün oranı 1.26. Bunların üçünü çarptığınız zaman 2.10 oran ediyor. Bu da Yeşilçam kuponu olarak kenarda dursun efendim. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni takip ettiğiniz için. Beğeniler benim için çok önemli biliyorsunuz. Yorumlar da çok önemli. Eğer abone değilseniz, buraya kadar beğendiyseniz bir like atarsınız. Abone değilseniz abone olursunuz. Efendim arkadaşlarınıza söylersiniz böyle bir çocuk var. İşte YouTube'da şey yapıyor, maçlardan bahsediyor dersiniz, onlara abone edersiniz falan. Yani artık elden ele bir yardımcı olursanız yani sevinirim. Yani böyle bir şeye döndüm ama <laughs> dilenci muhabbeti.